Kendinden bir şeyler kattın, güzelleştirdin ölümü de. Ellerinin içiyle aydınlattın. Ölüm ne demektir anladım. Yer değiştiren ben değildim, farklılaşan sendin. Sendin bana gelen aynalarla, sendin bana gelen, sendin. Artık ölebilirdim. Bütün İstanbul şahidim. Ben kandan elbiseler giydim. Bundan senin haberin var mı? Kendinden bir şeyler kattın, güzelleştirdin ölümü de. Ellerinin içiyle aydınlattın. Ölüm ne demektir anladım. Yer değiştiren ben değildim, farklılaşan sendin. Sendin bana gelen aynalarla, sendin bana gelen, sendin. Artık ölebilirdim. Bütün İstanbul şahidim. Ben kandan elbiseler giydim. Bundan senin haberin var mı? Kendinden bir şeyler kattın, güzelleştirdin ölümü de. Ellerinin içiyle aydınlattın. Ölüm ne demektir anladım. Yer değiştiren ben değildim, farklılaşan sendin. Sendin bana gelen aynalarla, sendin bana gelen, sendin. Artık ölebilirdim. Bütün İstanbul şahidim. Ben kandan elbiseler giydim. Bundan senin haberin var mı? Haberin var mı?